Evet, bir pazar yerindeyiz ve Noa Noa konsomasyon yapıyor. <laughs> Bir oraya bir oraya. Noa dans et. Noa dans et. Evet, böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Bu Saint Kilda pazarı. Dedemiz. Tam Luna Park'ın yanındayız. Luna Park'a da gideceğiz değil mi?
Güzel değil mi? İstiyor musun?
Çok güzelmiş, evet. Lezzet. Hadi ver bakalım annesi. Çiğneyerek kuşlar gibi. Nasıl ceviz yiyordun? Onun gibi. Tamam şimdi bırak gitsin, bırak. Evet, konsomasyona devam ediyoruz. Heh. Kızım. Kızım ne yapıyorsun ya? Honey, what are you doing?
God. Don't be letting.
What are you doing?
I'm sorry.
Oo, hemen sattın bizi ya.
No, apparently you're not his type.
Benim kucağıma gelmiyor. Dur bakalım başka nereye gidecek şimdi. Noa? Dans mı ediyoruz? Hadi ablayla dans, dans edin ablayla hadi. Hop, hop, hop. Yan, yanına git, yanına bak bak. Noa, Maya yanına gitsene. Bayağı salsa yapıyor yani. Kamerayı kapatmazsan, yanına geçersen sevinirim. Tutma tutma, bırak, beraber dans edin beraber. Heh. Gülücükler dağıtıyor herkese. Hop geldi. <laughs> Did you miss me? Evet, şimdi
Başkasına musallat olduk.
Bottle.
arkadaşın suyunu aldı.
Come this way. I'll get you some water. Gel.
Heh. Suyumuz nerede Maya'da?
Bozuğun var mı? Ha, ama çok soğuk. Onu veremem ona.
Açtık mı onu? Bozuk var.
And we're not crying.
Şey unutmadık değil mi orada yukarıda?
Nerede bozuk?
Noa nerede ya? Çöplerin etrafında dolanıyor.
Hayır hayır, oraya girme artık, insaf yok.
Hayır hayır hayır. Come this way, this way. Hadi gel, ben senin bir karnını doyurayım adam gibi. Ne alayım sana?
Ha?
Şuradan gözünü.
Gözleme mi yiyecek yine? Evet, yine burada Türk iş gözlememiz tabii eksik kalmamış. Her yerde varız. Burada paellalar var bir yandan da. <laughs> Noah böyle. <laughs> Hop. Yeah. <laughs> Önüne bak, önüne bak, önüne bak.
Jump, okay? One, two, three.
Yok, buraya çıkmayalım. Çimenlere dönsene geri.
Hop.
Hoppa. Koş. Koş, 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 koş.
Party animal.
<laughs> Başı dönüp düşecek şimdi aşağıya. <laughs> Noah. Sorry. Sorry.
Hello. I was like,
Ne yapıyorsun?
Little lady gave me a heart attack. Hello. Oh, cuddle monster.
<laughs>
Yeah? Yeah, lovely.
Wow wow.
Babacığım.
Ne? Efendim?
Şey varmış öyle böyle bir içeceğe böyle.
Ne? Hadi söyle.
Bir içeceğe böyle nasıl hissetmek istiyorsan, enerjikse enerji e, iç, hissetmen için bir şey bir bir, de, bir şey de anlatıyorlar. Relax hissetmek istiyorsan relax olması için bir şey de anlatıyorlarmış.
Allah Allah. Tamam dur bakalım şimdi.
Enerjik için alabilir miyim? Para?
Tamam bakalım. Dur, öyle para deyince para çıkmaz benden. Bakacağım önce ne olduğunu biliyorsun. Dur, gel, gel bir dakika. Gel. Tamam alırız şimdi.
Aşkım koltuklar sende mi?
Çok e, bende galiba. Sen Maya. Maya. Hop ne ne ne.
Efendim.
Kardeşin bana bir yardımcı olur musun? Kardeşin sahip çık.
Hi, it's okay. She likes the bicycle.
<laughs>
Do you wanna go on? Let's go sit.
Yok yok, oturtma oturtma. Boş.
She likes the spokes.
Eline dikkat et de bir yere sokmasın.
Careful no, this is just bir denetelim.
Tamam otur. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Shall we ride a bit?
Oo.
Wanna try?
Hoppa. <laughs> Thank you.
Oh, welcome.
Oh, bisiklete de bindik.
It's good to be. Oh, she wants to go back. Wow.
She loves it. Bayıldı. Aa. Şimdi nereye? Söyle. Okey, hadi annenin yanına gidelim. Bana da bir bay bay yapın. Noa bay bay yap.
No, say bye bye.
Noa bay bay de. Bana bana bay bay de.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.